Yalı Çapkını'nda olayların gidişatı izleyiciler için oldukça karmaşık bir hal almaya başladı. Her şey birbirine girmeye başladı ve karakterler arasındaki ilişkiler giderek daha da gerginleşiyor. Gelecek bölümde Seyran'ın terör estireceği ve hem Yalı'yı hem de kendisini dengesiz bir duruma sokacağı anlaşılıyor. Kardeşinin başına gelenlere dayanamayan Seyran, Abidin ve annesine karşı bir savaş açma kararı alacak. Seyran'ın bu durumu Yalı'da büyük bir huzursuzluğa neden olacak. Kendi içindeki öfkeyi dışa vurmak için bir fırsat arayan Seyran, Abidin'in ailesine karşı sert adımlar atacak. Bu süreçte Yalı'da yaşanan çatışmaların dozu artacak ve izleyicilere heyecan dolu anlar sunulacak. Seyran, Abidin ve annesiyle olan ilişkisini tamamen koparıp onları hedef alarak ortalığı iyice karıştıracak. Bu durum Yalı'daki herkesin hayatını derinden etkileyecek. Ancak Suna her ne olursa olsun Abidin'in yanında yer alıyormuş gibi görünecek. Suna'nın bu tutumu Seyran'ın planlarını alt üst edecek. Suna, Seyran'ın intikam alma çabasını engellemek için kendi oyununu oynamaya başlayacak. Seyran'ın öfkesine karşı Suna'nın stratejik davranması aralarındaki çatışmayı daha da derinleştirecek. Suna, Seyran'a karşı planlarla dolu bir oyun oynamaya karar verecek ve bu durum Yalı'da daha fazla gerginlik yaratacak. Seyran, Suna'nın hamlelerine daha fazla dayanamayıp Abidin'in ailesinden birini vurmayı bile göze alacak. Bu radikal karar, Seyran'ın içsel çatışmalarını ve öfkesini tehlikeli bir yola sürükleyecek. Seyran'ın bu eylemi Yalı'da büyük bir skandal yaratacak ve sonuçları çok ağır olacak. Ferit kardeşinin bu durumu karşısında ne yapacağını bilemez hale gelecek. Abidin ise Seyran'ın eylemleri karşısında daha da gerginleşecek. Bu olayların ardından Halis Ağa da Yalı'daki huzursuzluğun artmasıyla birlikte kendi içsel çatışmalarını yaşayacak. Halis Ağa, torunları Ferit ve Seyran arasındaki bu çatışmanın sonuçlarını düşünmek zorunda kalacak. Yalı'da yaşanan bu gerginlikler, Halis Ağa'nın kararlarını etkileyecek ve onun da karakter gelişiminde önemli bir rol oynayacak. Sonuç olarak Yalı Çapkını'ndaki gelişmeler, izleyicilere sürprizlerle dolu bir hikaye sunmaya devam edecek. Seyran, Suna ve Abidin arasındaki çatışmalar, dizinin ilerleyen bölümlerinde daha da derinleşecek. İzleyiciler bu karmaşık ilişkilerin nasıl gelişeceğini ve karakterlerin nasıl bir yol çizeceğini merakla takip edecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yalı Çapkını'ndaki gelişmeler her zaman heyecan verici olmaya devam edecek.